Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Mutfağı'ndan Adem. Bugün sizlerle beraber Super Meat Boy oynayacağız ve cezalı bir oyun. Acı biber yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi şurada acı biberlerimiz var, onları yiyeceğiz. Super Meat Boy'un son bölümü, The First Pack'inin son bölümünü oynayacağız. Bu bölüm bayağı sıkıntılı bir bölüm. İşte oyun kanser, artı 9 kanser bir oyun. Bunun o son bölümünde oynayacağız. 20 kere ölme hakkımız var. 20 kere ölene kadar nereye kadar gelebiliyoruz? Bu böyle bir şey. İlk ben başlayacağım. Sonra Efe girecek. Bakalım, şöyle hemen oyunu başlatayım. Galiba şu an başlattığım an öleceğim. Bunu saymıyorum. Saymıyorum bunu bak. Efe. Şöyle elimde koyayım. Tamam, öldüm. Tekrar öldüm. Bir. İlk öldüm.
Ölünce alta sayı koyarız zaten. Arkadaşlar.
Öldüm. Bayağı ileri gittim. İkinci kere öldüm. Galiba. 3 oldu. 4 oldu. Ben aptal gibi sürekli elimi shift'ten çekiyorum. Elimi shift'ten çekmemem lazım. Bu arada oyunda bekleme... Aa, o delikten geçmedi. Aa, gene shift elimi çektim. Bilmem ne kere öldüm. Yine öldüm. Bak, elimi sürekli shift'ten çekiyorum. Elimi shift'ten çekmemem lazım elimi. Elimi shift'ten çekmemem lazım. Bu arada arkamızda o testereli adam var. O bizi takip ediyor şu an. O yüzden elinizden geldiği kadar hızlı oynamak zorundasınız. Aa! Orada geri mi atlamamız lazımdı? Bir dakika. Galiba orada geri atlamamız lazım. Evet, orada geri atlamamız lazım. Oo, burada böyle yapmamız lazım. Aynı şekilde burada da böyle yapmamız lazım. Hayır, beni öldürme. Beni öldürme. Beni öldürme. Beni öldürme. Ben bitirdim. Bitirdim. Galiba bitirdim. Ne oldu? Bitirdim. Aa, bitiremedim. Öldüm. Bir şey oldu. Kaç kere öldüm bilmiyorum. Ben bir sürü daha öleceğim. Aptal gibi ölüyorum sürekli. Ama bitirdim oyunu galiba. Ama öldüm. Gittim testere adamı atladım, öldüm. Testere adamı atlayıp geri öldüm Efe.
Testere adam
Evet, testere makinesini atlayıp geri öldüm. Buradan geri. Aynen. Oh! Ölüyordum. Hayır, gelme gelme gelme. Hoş hoş hoş. Hoş gelme. Öldü. Bitirdim. Oyunu bitirdim.
Nasıl bitirdin ya?
Bitti oğlum.
Ya saymıyorum bunu ya.
Bitti.
Arkadaşlar bunu saymıyorum.
Bir dakika. Animasyonu da izletiyorum hatta, son animasyonu. Ne oldu? Dayı yine kaçırdı. Ha, bu ara oyunun konusu bu Super Meat Boy dediğimiz abimiz. Delikanlı. Delikanlı adam. Aşırı delikanlı bir adam. Sevgilisini kaçırıyor bir tane robot bunun. Robotumsu bir şey. Delileniyor. Sağa sola atlıyor falan, koşuyor. Aa, sincaplar ölmüş. Ağlıyor mu hocam?
<laughs> Kafası gitti. Bitti bu kadar. Şimdi Efe gelsin bakalım. Efe. Efe gel. Efe. Efe. Efe gel Efe. Hadi hakkını ver bakayım oyunun hakkını.
Oyuna geçiş yapıyorum ben. Şimdi 20 kere miydi ölme hakkımız?
Evet.
Bir tane gitti. 2 gitti. Ben böyle sayacak mıyım gidişini? 3 gitti. 4 gitti ya. Oh. Güzel. Buralar elim alıştı. 5. Oha. 6. 7 oldu bu arada. 8. 9. 10. 11. Hop. Ya 13 ya. 14. Acı biber geliyor mu sayın seyirciler? 15. Strese girdim. Düş hadi. Oha. 16. 17. 18. 19. Ve son. 20. Bitti. Buraya bir Samanyolu müziği koyarsın. Ne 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 ne. Acı biberleri yiyordu. Evet, bir oyunumuzun daha sonuna geldik ve acı biberi gömüyorum arkadaşlar. İki tanesini yiyeceğiz. Öyle anlaşmıştık ama eğer acı gelmezse dördünü de gömerim. Ama çok acı biber olduğunu biliyorum. Harika gözüküyor. Bu arada oruç tutanlar burada kapatsın videoyu.
Adem sen de gel yanıma istersen şuraya.
Çökeyim ya.
Abi suyu acı bile geldi şimdiden.
Oturayım ben de. Böyle çökeyim ben de. Hadi ya ben de seni izleyeyim. Nasıl, zevkli mi? İş kendisine kaçar.
Şunu mu yesem, şunu mu? Şimdi açıkçası şunu akıtalım da şöyle. Bu biraz çünkü suyu kokuyor, turşunu kokar ya. Çok acı gelmedi.
Değil de niye aşırı bir şey, benim de yesim geldi ha.
<laughs> Adem'in canı çekti.
Gideri var mı? Yandın mı?
<clears throat>
İnş çıkışı da öyle olacak.
Şimdi biz Antepliyik.
<laughs>
<laughs> Acıya alışık dermişim, Antepli değilim, buralıyım.
Burası neresi?
Burası Mersin, buradan çıkışı yok. Acı yiyince kafayı buldum. Ben Adem'e rek yapıyorum ve diğer biberleri de yiyorum arkadaşlar. Evet, Adem'e rek yaptım. <sighs> Titreme geldi. Titrettin beni. Işığımı kesti şu an Adem, farkındasınızdır belki. Oh. Oh yeah. Çok acı. Yine Adem kazandı, yine Adem kazandı. Lanet olsun ya. Hep Adem kazanıyor. Yeter artık. Şimdi bana su getirmeye gitti arkadaşlar. Acısı sonradan sonraya geliyormuş. Onu fark ettim. Arkadaşlar bu arada bize güzel bir intro yapacak varsa, yapabilen varsa aşağıda sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşıp mesaj atabilirseniz güzel bir intro istiyoruz. Yapabilecek olan arkadaşlar lütfen bize ulaşsınlar. Kendinize iyi bakın. Yoğun ilginiz için çok teşekkür ederiz. Adem, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Güle güle, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.